Şimdi bugün Annotation, ölçü alma komutları nedir? Nasıl kullanılır? Gördüğünüz gibi burada birden fazla ölçü alma komutu var. Hepsi ne işe yarıyor? Tek tek onlardan bahsedeceğiz. İlk başta text kısmı bizim yazı yazdığımız kısım. Buraya gelip parçanın üzerine yazı yazabildiğimiz. Buradan yazının boyutlarını, işte ölçüsü 4 değil 6 olsun. Bir açısı var mı? Buna istersek bir açı da verebiliriz. Veya işte statik text mi, dinamik mi, wrap mi? Şimdi wrap dediğimiz zaman bu şöyle bir şey çizeyim. Arc çizeyim. Bu arkın üzerine de bir yazı yazmamız mümkün. Şöyle yapalım. Yine deneme yazdım. Şimdi statik, dinamik vesaire nerede kullanıyoruz? Genelde yazdığımız yazıyı extrude edeceksek bizim bunu create text as profile yapıp ona göre gördüğünüz gibi koymak istediğim yere koydum. Ne yaptım? Profil şeklinde. Ben bunu extrude etmek istediğim zaman hepsini seçtim. Hangi yönde? Z yönünde. Buna yükseklik verdiğim zaman gördüğünüz gibi kalınlaştırma veya buna reverse deyip içeri, bunu subtract dediğim zaman içeri doğru yazma imkanım var. Bu tarz bir parçanın üzerine yazı yazacaksak bunu profil şeklinde yazmamız gerekiyor. Ve ne dedim? Biz bunu wrap bir yayın üzerine yazı yazmamız mümkün. Onun için de wrap seçeneğini seçmem gerekiyor. Yine bir kere OK dedim. Bana referans arc'ım hangisi? Bakın gördüğünüz gibi sadece hani bir daire, spline vesaire yazamıyorum. Sadece benim arc seçmeme izin veriyor. Arc'ım bu dedim. Neresinden başlayacak? Diyelim ki burasından başlasın. Gördüğünüz gibi benim arc'ımın üzerinde bu şekilde yazı yazmam da mümkün. Şimdi text kısmında yani istersek bu wrap'teyken external, internal, içeri doğru, dışarı doğru veya saat yönü, saat yönünün tersi yazsın gibi gibi seçenekler de var. Diyelim ki Aynı yerden başlattım. Bu sefer ne yaptı? Saat yönünün tersine doğru yazmaya başladı. İstersek buradan select font deyip yazımızın tipini bu şekilde değiştirmemiz mümkün. Hangi yazı tipiyle yazmak istiyorsak, istersek buna eğik, kalın, kalın ve eğik veya yazı boyutunu değiştirmemiz mümkün bu şekilde. Veya yazının altına, üstüne çizgi eklememiz mümkün. Ama bu şekilde text kısmından yazı yazabildiğimiz kısım. Şimdi edit text dediğimiz yazdığımız bir text'i düzenlemede kullandığımız kısım. Geldim. Seçili. Şöyle yapayım. Aynen. Şimdi yazı yazdığım, düzenlediğimiz kısım demiş. Şimdi ne yaptık? Yazımızı yazdık. Edit text dedim. Text kısmına tıkladım. Tekrar bunun içerisine gelip düzenleme yapmam mümkün. Şimdi bir de find text olayımız var. Bu da yazdığımız yazıları bulmamıza olanak sağlayan kısım. Gördüğünüz deneme yazdım ve yazılı kısmı bana buldu, işaretledi. Yani bu şekilde birden fazla yazımız olabilir. Bunların arasından belli bir kelimeyi aratmak istiyoruzdur. Bu şekilde find text kısmıyla bunu halledebiliriz. Vector text, bunda da burada gördüğünüz şekillerle, hani şöyle söyleyeyim, bu iki boyutlu yazı yazdığımız kısım. Şöyle göstereyim. OK dedim. Buraya yaz dedim. Bakın ne yaptı? Yani tek bir çizgi halinde bana yazımı yazdı. Diğeri nasıldı? Kabartmalı. Hani extrude edebileceğim şekilde yazılardı. Bunlar da sadece tek düzlemde, hani tek şeyle yazdığımız yazılar. Şimdi Text Leader'da ben bir noktadan bir işaret çıkartıp buraya not almak istiyor muyum? Hani şurada bir not yazmak istiyorum deyip daha sonra gelip bunun içerisindeki notta düzenlemem mümkün. Diyebilirim ki işte deneme yazdım. Düzelmedi. Tekrar yapalım. Nokta dedim. Bunun merkezi.
Buraya da deneme yazdım. Yani gördüğünüz gibi hani parçanın herhangi bir yerine bir not düşmek istiyorsak bu şekilde not düşmemiz mümkün. Başka neler yapabiliyoruz? Bizim parçamızın üzerinde bir chamfer'ımız varsa, pahımız varsa bunu ölçmemiz de mümkün. Şöyle yapalım. Basitçe bir pah kırarım parçanın bir kısmına. Bakın onluk bir pah kırdım. Geldim daha sonrasında Annotation Chamfer kısmına geldim. Dedim ki burası. Bakın bana pahın onluk açısında 45 derece olduğunu buradan gösteriyor. Yani bu şekilde de pahların ölçüsünü ölçmek için yine Annotation Chamfer kısmında kullanabiliriz. <coughs> Text balon yine biz parçamızın herhangi bir yerine bu şekilde balonlar yerleştirebiliriz. Yani bu birinci delik, bu ikinci delik gibi gibi hani numaralandırmak istiyorsak bu şekilde numaralandırabilmemiz de mümkün. Yani nedir? Hangi deliğin kaç numara olduğunu belirtebiliriz bu şekilde. Keme vereceksek de hani birinci delinecek delik bu, işte ikincisi bu gibi gibi seçenekler yapmamız mümkün. Yine biz buraya parçanın üzerine 3 boyutlu bir not döşememiz mümkün. İstersek bunların koordinatını veriyor veya buradan properties kısmına gelip buraya not düşmemiz de mümkün bu şekilde. Hani veya diyebiliriz ki deliklerin koordinatını versin. Bunun da isim koyabiliriz gibi gibi. Baktığınız zaman 3 boyutlu nereye çevirirseniz çevirin size bakacak şekilde kalıyor. Ve artık yavaştan ölçü komutlarına gelelim. Önce şu ekranımı bir temizleyeyim. Single element. Bu da bizim düz çizgileri boyunu ölçtüğümüz kısım. Şimdi iki farklı şekilde ölçü yapmamız mümkün. Bir elementi seçerek direkt seçtiğimiz kenarı görüp onun ölçüsünü aldırabiliriz. Veya bu bir daire de olur. Bunun çapını da ölçtürebiliriz. Gördüğünüz gibi. Veya ben iki nokta arası ölçüm yapmak istiyorum deyip buradan point'i tıklayıp diyelim ki ben bu daireyle bu dairenin arasındaki mesafeyi ölçmek istiyorum şeklinde hani iki nokta arası vererek de ölçüm yapmamız mümkün.
Yani diyebiliriz ki ben buradan buraya kadar ölçmek istiyorum. Veya daha basit, yani bir kenar ölçüyorsak daha basit şekilde elementi seçip bu kenarı seçtiğimizde de bize gördüğünüz gibi aynı sonuçları vermiş olacak. Neydi? Element seçersem dairenin merkezinde direkt, pardon merkez değil, dairenin çapının kaç olduğunu da bu şekilde görmem mümkün. Veya neydi? İki nokta arası seçip o şekilde de ölçüm yapabilirim. Angular Dimension, bu da bizim seçtiğimiz kenarların arasında ölçü açı varsa o açıları bulmamıza olanak sunuyor. Bakın burada 90 derece. Başka açılı bir yüzeyim yok ama şöyle yapalım. Açı çizip buna açı verelim. Seçtim galiba. Aynen. Gelip yine Annotation, Angular Dimension dedim. Bu ve bunun arasındaki açı kaç derece dediğim zaman niye vermedi? Şöyle yapalım. Bakın burada bana arasındaki açıyı vermiş oldu. Kaç dereceymiş? 69 derecelik bir açı olduğunu söyledi bana. Hani bu şekilde iki kenar arasındaki de açıyla ölçmemiz mümkün. Silelim. Şimdi artık burada bizim 4-5 tane farklı ölçü sistemimiz var. Ölçü alabildiğimiz. Bunu genellikle delikleri vesaire ölçülendirmek istediğimiz zaman kullandığımız yöntem. Şöyle göstereyim. Datum dedim. Şimdi benden bir tane başlangıç noktası, start point soruyor. Demek ki benim start point'im bunun merkezi. Şimdi geri kalan diğer ölçüsünü almak istediğim noktalar nereler? Demek ki burası.
Şimdi bana burada bir mesafe soruyor. O da şunun mesafesi. Ben buraya bir sıfır noktası aldım. Bu noktadan itibaren diğer ölçeceğim noktaları peş peşe buraya sıralayacaktır. Bu da aralarındaki yükseklik. Şöyle göstereyim. Buraya bir 5 yazayım. Yani diğerini ölçtüm. Diğerini ölçtüm. Ne yaptı bana? Burasının sıfır noktası aldı ve diğer bu noktaya göre diğer deliklerin arasındaki mesafeyi ölçtü. Benim 5 yazdığım kısımda şuradaki yükseklik. Ben buna gelip tekrar aynı şekilde yapalım. Ben buraya 15 deseydim gördüğünüz gibi biraz daha yukarıdan, hani aralarındaki mesafe 15 milim olacak şekilde bana ölçülendirme yaptı. Yukarıya doğru 15 milim kaldırıp oradan itibaren bana ölçüsünü gösteriyor. Temel mantık ne? Ben bir sıfır noktası verdim. O sıfır noktasına göre benim diğer deliklerimin bulmama, iki diğer deliklerimi oranı bulmuş oldum. Ne yaptım? İlk başlangıç noktam burası dedim. Daha sonrasındaki diğer delikleri o başlangıç noktasına göre bana vermiş oldum mesafesini. Gördüğünüz gibi seçtiğim her deliği benim başlangıç noktasına göre mesafesini ölçmüş oldum bu şekilde. Şimdi diğeri Ordinate Alignment. Pardon, ondan önce Alignment kısmı var. Yine benden bakın bir başlangıç noktası istiyor. Diyelim ki bu sefer benim sıfır noktam burası. Daha sonra yine birinci deliğim bu. İkinci deliğim bu. Ama ne yapıyor bu sefer farkındaysanız yaptığı şey bir önceki noktaya göre arasındaki mesafeyi ölçüyor. Burası 0 dedim. Verdim 0 noktasıyla ikinci seçtiğim noktanın arası 36'ymış. Daha sonrası yine burayı sıfırlıyor. Bunun merkeziyle bunun merkezinin arası 44. Yani bu şekilde bir önceki noktası 0 alıp ona göre arttırarak ilerliyor. Bir öncekinde neydi? Buraya 0 verdiysem işte 36 burası, 70 burası, 140 burası gibi gibi ilerliyordu. Bu da sadece son iki nokta arasındaki mesafeyi ölçmeme olanak sağlıyor. Şimdi de Ordinate Alignment kısmı var. Yine buradan benden bana bir başlangıç noktası istiyor. Diyelim ki başlangıç noktam burası. Buraya bana bir sıfır noktasını atadı. Sonrasında benden ister delik olur, ister kenar olur. Hangi ölçüyü verirsem seçtiğim yerleri gördüğünüz gibi arasındaki mesafe. Yani yine burayı sıfır alıyor. Sıfır noktasına göre seçtiğim noktaların bana koordinatlarını bu şekilde sıralı bir şekilde vermiş oluyor. Ordinate Positional'da baktığınızda aynısı ama şöyle yine sıfır noktasını belirledim. Bu sefer seçeceğim noktalar koordinatını kendim belirliyorum. Hani nereye koyacağımı kendim belirliyorum. İster buraya, ister buraya. Az önceki ne yapmıştı? Belli bir sıralı şekilde kendisi yerleştirmişti. Bunda da benim seçtiğim noktayı istediğim yere koymama olanak sağlıyor bu şekilde. Bunları da silelim. Şimdi Diametrical in Section. Bu da benim şöyle söyleyeyim, iki boyutta bir çizimim var ve bunu daire şeklinde görmeme olanak sağlıyor. Nasıl? Şöyle göstereyim. Şimdi bunu bir döndürerek katı oluşturduğumuzu düşünün. Bu da ona göre hesap yapıyor. Diyor ki bu bir katı olsaydı, bir daire olsaydı ona göre bunun çapı kaç olacak? Onu hesaplamış oluyor. Şöyle gösterelim. Referans line'ım bu. Başlangıç noktası. Burası dedim. Bakın bana başlangıç noktasına göre çapının ne kadar olabileceğini gösterdi. Şöyle gösterirsem belki daha iyi anlamış olursunuz. Bakın ne yaptı? Ben bir referans noktası belirledim. Bu iki boyutta bir çizim aslında. Ama bunu bir daireymiş gibi hesaplayıp bana çapının ne kadar olabileceğini söylemiş oluyor bu şekilde. Şimdi bir sonraki arc length. Bu da benim bir arc'ım varsa bunun boyunun ne kadar olduğunu görmeme olanak sağlıyor. Şöyle yapalım. Annotation arc length dedim. Arc'ımı seçtim. Bana burada arc'ımın boyu toplam ne kadar olduğunu söylemiş oldu. Ama bu şekilde bir arkımız varsa onun da boyunu ölçüp ölçmemiz mümkün. Şimdi bu da Extended Circle. Aslında bu bizim çok kullanacağımız komut. Ama bunu biz iki boyutta ya daha çok teknik resimdeyken kullanıyoruz. Şöyle göstereyim. Gelip üstten <clears throat> aldım, yerleştirdim.
Daha sonrasında yine Plot View penceresi içerisindeyken annotation komutlarını kullanmamız mümkün. Extend Circle dedim. Benden bir tane gördüğünüz gibi ben şey seçemiyorum. Burada ya Plot View teknik resim ya da nokta gibi gibi şeyler seçmem olanak sağlıyor. Diyelim ki teknik resmim bu. Başlangıç noktası neresi? Diyelim ki başlangıç noktası. Şeyi al, work plane'i al. Dikeyi yerleştirdim. Daha sonra tekrar teknik resmimin üzerine hepsini, bütün delikleri görmek istediğimi söyledim. Sağ tuş dedim. Bakın ne yaptı? Bütün deliklere benim bir isim verdi. Daha sonrasında burada de isimlerin karşılığı olarak verdiğim sıfır noktasına göre hepsinin X ve Y pozisyonu bana vermiş oldu. <coughs> Veya ben hepsini istemiyorum ama sadece benim seçtiklerimi yapsın diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Yine teknik resmimi seçtim. Şöyle yapalım. Teknik resmimi seçtim. Daha sonra dedim ki ama bunu parçalamamız gerekiyor. Yani bu bütün teknik resim olduğu için şu an şey yapamıyorum. Bir daire vesaire seç diyemiyorum. Ama şöyle de yapabiliriz. Yine Extend Circle dedim. Teknik resmim bu. Ben ilk önce orijinimi sor. Orijin noktam burası dedim. Daha sonra teknik resmim bu dedim. Sağ tuş bana çıkarttı. Bakın burada properties ayarları var. Bunlarda neler yapabiliriz? İstersek burada çıkan yazıların boyutlarını değiştirmemiz, oynamamız mümkün. Veya output kısmında bize ne vermişti? Sadece X ve Y değerlerini vermişti. İstersek biz buna diyebiliriz ki X ve Y koordinatlarını ver. Aynı zamanda bir de çap değerlerini ver dememiz mümkün. Bakın gördüğünüz gibi X ve Y değerlerinin neresi olduğunu verdi. Aynı zamanda bana radüslerinin de kaç olduğunu söylemiş oldu. Veya yine aynı şekilde geldim. Options seçeneğini açtım. Dedim ki ben hem X'ini hem Y'sini hem de Z'ini görmek istiyorum. Veya X, Y çap. Ama bu sefer radius değil de <clears throat> çapı görmek istiyorum dememiz de mümkün. Yine geldim, teknik resmimi seçtim. Bu sefer ne yaptı? Geldi bana aynılarını radius değil de çap şeklinde yazmış oldu.